6 Mart tarihinde Çimsa için Info Yatırım'dan 61 lira 20 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatı 47 lira 42 kuruş. Buna göre %29.06'lık bir potansiyel prim hedefi var. Çimsa 2023 12 ayda 3 milyar 600 milyona yakın bir kar açıklamıştı. 2024 12 ayda 2 milyar 700 milyona yakın bir kar açıkladı. %25 karlılığında bir önceki seneye göre düşüş var. Çimsa son bir haftada biraz hareketlendi. %3.23'lük bir değer artışı var ama son bir ayda %9.14 değer kaybetti. 2025'in tamamında %1.59 değer kazandı Çimsa hissesi. Son 6 ayda %30.34'lük bir değer artışı var. Son bir yılda %41.36'lık değer artışı var ama son 5 yılda %3878'lik bir değer artışı var ki muazzam. Yani 5 yıl önce parasını Çimsa'ya yatırmış olanlar bugün çok zenginler herhalde. Öyle arkadaşlar varsa yoruma yazsınlar. Kimmiş biz de öğrenelim.